Merhaba, hoş geldin. Bu bölümde iş alanında yaşanan bir durgunluğu biraz daha yakından ele alacağız. İnsan bazen gerçekten çalışır, çabalar, elinden geleni yapar ama işler bir türlü istediği gibi ilerlemez. Para akışı istediği gibi olmaz. Müşteri ya az gelir ya da düzensiz gelir. Ve insan bir noktadan sonra şunu düşünür: Ben yapıyorum ama olmuyor. Neden? Bu soru çok gerçek bir sorudur ve bu sorunun bir karşılığı vardır. İş alanındaki durgunluk her zaman dış sebeplerden olmaz. Bazen içeride bir durma hali vardır. Mesela zihin ister, işim büyüsün der, rahatlayayım der, karşılığını alayım der. Ama zihin aynı zamanda şunu da görür. İş büyüdüğünde sorumluluk artar. Daha çok insanla ilgilenmek gerekir. Daha çok karar almak gerekir. Daha çok yük taşımak gerekir. Ve zihin bunu risk olarak algılayabilir. Bu durumda insan fark etmeden ağırdan almaya başlar. Ertelemeler olur, adımlar gecikir. Zihin ister gibi görünür ama bir tarafı frene basar. Bazen beden geri durur. İnsan yapacağım der ama bedende bir isteksizlik olur. Yorgunluk çabuk gelir, iç sıkıntısı olur, bir şeylere başlamak zorlaşır. Bu bedenin tembelliği değildir. Çoğu zaman beden artacak yükü önceden hisseder ve kendini korumaya alır. Bazen de hem zihin hem beden aynı anda durur. İnsan ne yapmak istediğini bilir ama harekete geçemez. Bu noktada genelde kişi kendine kızar. Ama aslında ortada bir kızılacak durum yoktur. Orada bakılması gereken bir uyum vardır. İş alanı büyüdüğünde sadece para artmaz. Sorumluluk da artar. Beklenti artar. Görünürlük artar. Taşınması gereken yük artar. Ve herkes bu artışa aynı anda hazır olmayabilir. Bu çok insani bir durumdur. İşlerin yavaşlaması bu yüzden bazen bir mesajdır. Biraz dur, buraya bak. Bu yükle ilgili ne hissediyorsun?
Bu bir ceza değildir. Bir başarısızlık da değildir. Bu içeride bir şeyin konuşmak istemesidir. Bu bölümde amacımız bir şeyi zorlamak değil, hızlandırmak değil, kendimizi suçlamak hiç değil. Sadece şunu fark etmek. İş alanım büyüdüğünde bende ne oluyor? Çünkü bu farkındalık olmadan gerçek ve sürdürülebilir bir akış oluşmaz. Burada biraz daha durabilirsin. Dinlediklerinin sende ne uyandırdığına bakabilirsin. Bir sonraki bölümde zihinsel katmanda bu durmaların nasıl oluştuğuna daha net bakacağız. Şimdi biraz da zihne bakalım. Çünkü iş alanında yaşanan durgunluk çoğu zaman zihnin nasıl çalıştığıyla doğrudan ilgilidir. İnsan ister, daha iyi olsun ister, rahatlasın ister, karşılığını alsın ister. Ama zihin sadece istemez, aynı zamanda tartar. Zihin şuna bakar: bu olursa benim hayatımda ne değişecek? İş büyürse ne olur? Sorumluluk artar mı? Daha fazla karar almak gerekir mi? Hata yapma ihtimali çoğalır mı? Zihin bu soruları sorduğunda bazen ilerlemeyi değil, yavaşlamayı seçer. Bu dışarıdan bakıldığında fark edilmez ama içeride olur. İşte bu yüzden bazen şunu yaşarız. Bir şeyleri istiyoruzdur ama adımlar ağırlaşır. Kararsızlık olur, erteleme olur, biraz sonra bakarım hali olur. Bu isteksizlik değildir. Bu zihnin kontrol etmeye çalışmasıdır. Zihin belirsizlikten hoşlanmaz. Bildik alanları sever. Kontrol edebildiği yerde kalmak ister. İş alanı büyüdüğünde kontrol alanı da değişir. Daha çok değişken olur. Daha çok sorumluluk olur. Ve zihin bunu fark ettiğinde temkinli davranır. Burada şunu bilmek önemli. Zihin seni engellemeye çalışmıyor. Zihin bildiği, tanıdığı yollarla seni güvende tutmaya çalışıyor. Ama bazen bu koruma şekli iş alanında durgunluk olarak yaşanır.
Bu yüzden bazı insanlar çok çalıştığı halde aynı yerde kalır, bazıları sürekli dener ama bir türlü ivme yakalayamaz. Bu yeteneksizlik değildir. Bu eksiklik değildir. Bu zihnin hazır mıyız diye sormasıdır. Bu bölümü dinlerken şunu düşünebilirsin. Benim zihnim, iş alanım büyüdüğünde nasıl tepki veriyor? Bu sorunun cevabını zorlamaya gerek yok. Bazen sadece fark etmek yeterlidir. Bir sonraki bölümde bu farkındalıkla birlikte iş alanında daha rahat bir duruşa nasıl geçilebileceğine bakacağız. Acele etme. Adım adım ilerliyoruz. Şimdi meditasyonun içindeyiz. Dilersen gözlerin kapalı olabilir. Dilersen açık kalabilir. Nasıl rahatsan öyle. Şimdi derin bir nefes alabilirsin ve nefesinin kendi ritminde akmasına izin verebilirsin. Nefesi değiştirmen gerekmiyor. O zaten olması gerektiği gibi akıyor. Zihninden düşünceler geçebilir. Bu çok doğal. Onlara takılmak zorunda değilsin. İtmek ya da değiştirmek zorunda da değilsin. Sadece izleyici olabilirsin. Düşünceler gelir, geçer. Sen burada kalırsın. Zihninin yavaş yavaş sakinleşmesine izin verebilirsin. Bedeninin gevşemesine izin verebilirsin. Bu alan güvenli. Zihnin bu alanı tanır. Bedenin bu alanda kalabilir. Şimdi duyacağın cümlelerin zihninin daha derin katmanlarında karşılık bulmasına izin verebilirsin. Tekrar etmene gerek yok. Dinlemen yeterli. Dinledikçe bu sözler zihninin derin katmanlarına bir imza gibi yazılır. Kendiliğinden, doğal bir şekilde.
Artık bana hizmet etmeyen eski anlamları bırakmayı seçiyorum. Bu eski anlamların benim gerçeğim olmadığını biliyorum. Onları zorlamadan, mücadele etmeden doğal bir şekilde sonlandırıyorum. Bir zamanlar gerekli olmuş olabilirler ama artık aynı yerde durmak zorunda değiller. Beni tanımlamayan bu anlamların alanımdan çekilmesine, çıkmasına izin veriyorum ve bu alanın benim için daha uyumlu yeni anlamlarla dolmasına alan açıyorum. Değerimi kendimi ne kadar zorladığımla ölçen bakış açıları artık bana hizmet etmediğini biliyorum. Değerimin olduğum halimle var olduğunu kabul ediyorum. Değerimi ispatlamak zorunda olmadığımı benimsiyorum. Kendim olarak var olmanın yeterli olmasına izin veriyorum. Bu anlayışın benim gerçeğim olmasına izin veriyorum. Kazanmayla ilgili taşıdığım suçluluk duygularının artık bana hizmet etmediğini fark ediyorum. Rahat olmanın, ilerlemenin, büyümenin benim için güvenli olabileceğini kabul ediyorum. Kazanmanın beni ayırmadığını, beni dengeli ve net bir yere taşıyabileceğini biliyorum. Bu anlayışı benimsiyorum. Görünür olmakla ilgili eski anlamları bırakıyorum. Görünür olmanın yük ya da tehdit olmak zorunda olmadığını kabul ediyorum. Kendim olarak doğal bir şekilde görünmenin benim için güvenli olmasına izin veriyorum. Görünür oldukça kendimi kaybetmediğimi, aksine daha netleştiğimi biliyorum. İş alanımda yer kaplamaya izin veriyorum. Kendimi küçültmeden var olmayı benimsiyorum. Bu duruşun benim için doğru olduğunu hissediyorum. Sorumluluk almanın beni tüketmek zorunda olmadığını kabul ediyorum. Sorumlulukla birlikte dengeyi de kurabileceğimi biliyorum.
Bu dengenin benim için mümkün olmasına izin veriyorum. Kazancın benim için doğru olan yollarla, doğru zamanlarda, benimle uyumlu bir düzen içinde hayatıma girebileceğini kabul ediyorum. Bu düzenin benim için güvenli ve sürdürülebilir olduğunu biliyorum. Kazançla ilişkimi daha sakin, daha net bir yere alıyorum. Parayla sağlıklı bir ilişki kurabileceğimi kabul ediyorum. Paranın hayatımda yer kaplamasına izin veriyorum. Bu yerin beni zorlamadan var olmasına alan açıyorum. İşimin karşılık bulmasına izin veriyorum. İş alanımla temas eden ilişkilerin benimle uyumlu bir şekilde ilerleyebileceğini kabul ediyorum. İşime gelen fırsatlarla sağlıklı ve dengeli bir bağ kurabileceğimi biliyorum. İş alanımın karşılık bulmasına izin veriyorum. Bu karşılığın benimle uyumlu bir şekilde hayatıma girebileceğini kabul ediyorum. Zihnimin iş alanımda bana destek olmasını kabul ediyorum. Bedenimin bu sürece kendi hızında uyumlandığını hissediyorum. İlerlerken dengede kalmayı benimsiyorum. Zorlanmadan kendimle temas halinde ilerleyebileceğimi biliyorum. İş alanım benimle uyumlu. Ben iş alanımla uyumluyum. Bu uyumun benim için çalışmasına izin veriyorum. Şimdi bu cümlelerin zihninin derin katmanlarında yerini bulmasına izin verebilirsin. Zorlamadan, tekrar etmeden bu yerleşim senin için doğru olan hızda gerçekleşiyor. Burada kal. Bu halin seninle birlikte olmasına izin ver. Zihnim iş alanımdaki ilerlemeyi kabul ediyor. İlerlemeyi benimsiyorum. Bu ilerleyişle uyumlanıyorum. İş alanımda bir adım öne çıkmayı seçiyorum. Bu adımın benim için güvenli olmasına izin veriyorum. Başarıyı bir sonuçtan öte bir hal olarak kabul ediyorum. Bu halin zihnimde yerleşmesine izin veriyorum. Başarılı olmanın beni zorlamadan mümkün olduğunu benimsiyorum. Bu anlayışla uyumlanıyorum.
İş alanımda yükselmeyi kabul ediyorum. Yükselişin benim için doğal bir süreç olmasına izin veriyorum. Yükselirken kendim olarak kalmayı seçiyorum. Bu halin bana iyi geldiğini kabul ediyorum. Verimli olmayı benimsiyorum. Ürettiklerimin karşılık bulmasına izin veriyorum. Emeğimin değerini almayı kabul ediyorum. Bu değeri taşımaya hazırım. İş alanımdaki durgunluğun çözülmesini kabul ediyorum. Hareketin, canlılığın ve akışın alanımda yer bulmasına izin veriyorum. İş alanımın akışta olmasını benimsiyorum. Bu akışla uyumlanıyorum. Başardıkça rahat kalmayı seçiyorum. İlerledikçe dengede kalmayı benimsiyorum. Başarı ve rahatlık birlikte var olabilir. Bu inancı kabul ediyorum. İş alanımda büyümeye izin veriyorum. Bu büyümeyle birlikte kapasitemin de arttığını hissediyorum. Daha fazlasını taşıyabilirim. Bu kapasite bende var. Para akışını kabul ediyorum. Paranın emeğimin doğal bir karşılığı olduğunu benimsiyorum. Kazancın artmasına uyumlanıyorum. Bu artışla birlikte sakin ve net kalmayı seçiyorum. İş alanımdaki yükseliş hayatımda düzen yaratıyor. Bu düzenle uyumlanıyorum. Gelirin sürekliliğini kabul ediyorum. İstikrarla ilerlemeyi benimsiyorum. Başarıyı güvenle karşılıyorum. Başarıyı hayatıma davet ediyorum. Bu başarıyı taşımaya hazırım. Bu başarı benimle uyumlu. İş alanımda attığım adımlar beni ileri taşıyor. Bu ilerleyişi fark ediyorum. İlerledikçe kendime olan güvenim artıyor. Bu güvenle hareket etmeyi seçiyorum. İş alanımda görünür olmayı benimsiyorum. Yaptığım işin fark edilmesini kabul ediyorum. Bu görünürlükle birlikte başarının doğal olarak gelmesine izin veriyorum.
Zihnim bu yükselişi destekliyor. Bedenim bu yükselişe uyumlanıyor. Zihnim ve bedenim başarıyla aynı yönde ilerliyor. İş alanımda akış var. Bu akış güçlü. Bu akış sürdürülebilir. Başarı bu akışın doğal bir sonucu. Bu gerçeği kabul ediyorum. İş alanımda verim artıyor, karşılık artıyor, kazanç artıyor. Bu artışla birlikte dengede kalmayı benimsiyorum. İş alanımda gerçek bir dönüşüm yaşanıyor. Bu dönüşüm kalıcı. Başarı, yükseliş ve akış hayatımda yerleşiyor. Bu yeni halin zihnimde ve bedenimde derinleşmesine izin veriyorum. Bu hali benimsiyorum. Bu halle uyumlanıyorum. Şimdi iş alanımda oluşan bu yeni hali daha derinden kabul ediyorum. Bu halin benim için yerleşmesine izin veriyorum. İş alanımdaki hareketi benimsiyorum. Bu hareketle uyumlanıyorum. Verdiğim emeğin karşılık bulmasını kabul ediyorum. Bu karşılığın hayatıma rahat bir şekilde girmesine izin veriyorum. Emeğimin değerinin görülmesini benimsiyorum. Bu değeri taşımaya hazırım. İş alanımdaki kazancın, emeğimin doğal bir sonucu olduğunu kabul ediyorum. Bu gerçeği içselleştiriyorum. Almanın da vermek kadar doğal olduğunu benimsiyorum. İş alanımda akış var. Bu akışla uyumlanıyorum. Yaptığım işin fark edilmesini kabul ediyorum. Bu fark edilmenin benim için doğal olmasına izin veriyorum. İş alanımda görünür olmayı benimsiyorum. Bu görünürlükle uyumlanıyorum. Kazançla olan ilişkimi daha sakin ve dengeli bir yere alıyorum. Parayla temas etmenin benim için rahat olmasına izin veriyorum.
İş alanımdaki kazancın düzenli bir şekilde hayatımda yer bulmasını kabul ediyorum. Bu düzenle uyumlanıyorum. İş alanımda emeğimin karşılığını almaya izin veriyorum. Bunu hak ettiğimi biliyorum. Gelirin sürekliliğini benimsiyorum. Bu sürekliliğin hayatıma yerleşmesine izin veriyorum. Büyümeyi benimsiyorum. Bu büyümenin benim için güvenli olduğunu hissediyorum. Kapasitemin arttığını kabul ediyorum. Bu kapasiteyle uyumlanıyorum. Sorumlulukla birlikte denge kurabileceğimi biliyorum. Bu dengeyi benimsiyorum. İş alanımda ilerlemeyi kabul ediyorum. Bu ilerleyişle uyumlanıyorum. Başarıyı kabul ediyorum. Bu başarının hayatımda yer bulmasına izin veriyorum. İş alanımda oluşan bu yeni düzen benim için uyumlu. Bu düzenle uyumlanıyorum. Şimdi bu cümlelerin iş alanımda, maddi alanımda oluşturduğu etkinin derinleşmesine izin veriyorum. Bu pekişme tamamlanıyor. Bu hal benimle birlikte kalıyor. Şimdi iş alanımla ilgili oluşan bu yeni durumun bedenimde de karşılık bulmasına izin verebilirim. Bu yeni hal bedenimde de yavaş yavaş yerleşiyor. Bu yerleşme benim için güvenli. İş alanımın hareketlenmesi, işlerin açılması, alanın büyümesi bedenimde doğal bir şekilde kabul ediliyor. Bedenim bu hareketi taşıyabiliyor. İş alanımdaki ilerleme ve yükseliş bedenimde yer buluyor. Bu yükselişin bedenim için uygun olduğunu fark ediyorum. İşler açıldıkça, iş alanım daha aktif hale geldikçe bedenim de buna alışma gerçekleşiyor. Bu alışma sakin ve dengeli.
Yaptığım işin karşılık bulması, emeğimin görünür hale gelmesi bedenimde rahat bir yerde duruyor. Bu karşılık bedenimde kabul ediliyor. Görünür olmak, iş alanımda daha önde durmak, yaptığım işin fark edilmesi bedenimde yerleşiyor. Bu görünürlük bedenimde güvenli hissediliyor. Değer algısı, iş alanımdaki varlığım, yaptığım işin anlamı bedenimde karşılık buluyor. Bu değer bedenimde sağlam bir yerde duruyor. İş alanımdan gelen maddi karşılık verdiğim emeğin doğal sonucu olarak bedenimde kabul ediliyor. Para akışı bedenimde rahat bir şekilde karşılanıyor. Para akışı bedenimde kolayca kabul ediliyor. Parayla temas etmek, almak ve vermek bedenimde doğal bir hal alıyor. Bu temas bedenimde güvenli. İş alanındaki başarıyla temas ettiğimde, sonuç aldığımı gördüğümde bedenimde sakin kalabiliyorum. Başarı bedenimde taşınabilir bir hal alıyor. Başarıyla birlikte gelen sorumluluk, hareket ve görünürlük bedenimde kabul ediliyor. Bedenim bu durumu taşıyabiliyor. İş alanımdaki ilerlemenin devam edebildiğini bedenimde kabul ediyorum. Süreklilik bedenim için mümkün. İş alanındaki hareket arttıkça, hayatımda işle ilgili alan genişledikçe bedenim de bu ritme uyum sağlanıyor. Bu uyum bedenimde yerleşiyor. İş alanındaki durgunluğun yerini hareketin ve ilerlemenin alması bedenimde doğal bir değişim olarak kabul ediliyor. Bu değişim bedenimde kalıyor. Şu anda iş alanımla ilgili bu yeni hal bedenimde daha sağlam bir yerde duruyor. Bu yerleşme tamamlanıyor. Bedenim iş alanımdaki hareketi, yükselişi, başarıyı ve karşılığı taşıyabildiğini hissediyor. Bu hal bana uygun. Bedenim de buna eşlik ediyor.
Şu anda iş alanımla ilgili bu yeni hal yerine oturmuş durumda. Zihnim daha net, bedenim daha sakin. Yaptığım işle, aldığım karşılıkla, ilerlemeyle ve sorumlulukla daha sağlam bir yerdeyim. Bu hal beni zorlamadan gücümü topladığım bir yer gibi. Her şey kendi akışında ilerliyor. İçimde bir dinginlik var ve bu dinginliğin içinde güven veren bir duruş. İş alanımla aramdaki bağ daha net, daha dengeli ve daha sürdürülebilir. Bu çalışma burada tamamlandı. Bu halin zihnimde ve bedenimde yerleşmesine izin veriyorum. Burada kalabilirsin. Bu duruş seninle birlikte.